Köyündeydi. Benim sözü bitirince taş ile çekti. Kerpiç kestirdi.
Hı?
Ondan kelim işte usta tuttu. Oraya damı yaptırdı.
Önce sen nişanlandığında Yeniköy'de miydi Veli dedem?
Yunköy'deydi.
He, sonra geldiniz bizim köye.
He. O beni burada aldı köyde.
He, düğününüz köyde, Ortaköy'de oldu değil mi?
He, köyde oldu.
Hmm.
He, varmayadım katiyen varmam dedim.
He.
Bu dedim yaşlı adama, ondan kim çocuğu var dedim.
O da benim.
Öyle deyince bana bir şiş kaptı babam.
He.
Bir türledi, ahıra nasıl girdim, kapıyı örttüm.
He.
Böylelikle işte o verdi. Hindikileri babayanıyı mı takıyor?
O zaman babaya karşı gelinmiyor değil mi?
He işte diyem ya.
He.
Evlatım sen dedin, süs dedi. Sözüme bakacağım dedi.
Ne?
Ya. Hey.
Zengin adama var mısın dedi diye.
Babam buraya gelirse dedi.
Ha, ele veririm demiş.
He.
Gelmezse vermem demiş. Babam da koşmuş gelmiş buraya.
Ya bak bunu beğenmiştim.
Buraya gelirse dedi. Yadı. Şimdi bir ak koynak giyiliyor. Gelin olduğu belli olduğu yok. İpek peşkir, poşuk, kırap. Ondan sonra buraya cıva oluyordu. Gelin olduğu belli oluyordu. Şimdi giydiriliyor bir kefin, hemen içeri girip sıyırıp atıyorlar.
Ya senin gelin nasıldı?
Ya. Ben öyle gelin oldum.
Kırmızı giydi.
Cığına, yüzüme duvağına ipek peşkirden, Arap yağlı, poşu, ipek peşkir.
Ya ne güzelmiş.
Ya. Kaftan vardı. Daha benim bir tane vardı kaftan da kızlar yakık Allah. Hiç giyilmedik, apacar kendi elimine diktiydi.
Ah, ah.
Ya.
Ya.
Dahilen gelin düzülü yerlerdi.
Hmm.
Dedim, vereyim vereyim düzülsünler dedim. Ha, ondan soruyorum o diye ben bilmiyorum, o diye ben bilmiyorum kızlar.